10 lira borç istesen verir misin? Verirsin. Peki ya 100 lira? Vay eyvallah. Arttırıyorum. 1000 lira istesem verir misin? Oha, nasıl bir maaşı var arkadaşın ya? Beni çok seviyorsun. <laughs> Eyvallah, baş tacı kardeşim. Peki arttırıyorum. 100 bin lira istesem verir misin? Vermezsin değil mi? Neden vermez sizce? Parası da var aslında diyelim. Şimdi böyle bir borç ilişkisine girmek istediğiniz kişi ya da taraf ne kadar gelirinizin olup olmadığını bilmek ister ya da bilir bir şekilde. Şimdi bu birinci tespiti alıp cebimize koyalım. Neden vermez dedik? İki nedenden dolayı vermez. Birincisi, sahip olduğum gelirle almak istediğim borcu ödeyebileceğime inanmaz, bu nedenle vermez ya da vermek istemez. İkincisi ise sahip olduğum gelir düzeyi makul seviyelerdedir. Yani Türkiye ortalamasının üzerinde diyelim. Ancak o kadar çok kişiden borç istemişimdir ki ve o kadar çok miktarda ödemek zorunda olduğum borç vardır ki artık borç alma limitim tamamıyla dolmuştur. Bu nedenle de talebimi geri çevirmiştir. Şimdi borcu verecek olan taraf kısaca şöyle düşünüyor. Ya ulan ben bu borcu vereceğim ama tekrar geri alabilecek miyim? Şimdi gel bu örneği devletler seviyesine çıkartalım. Çokça dile getiriyorlar ama uluslararası piyasalardan somut verileri önlerine koyunca pısıyorlar. Kimler mi pısıyor? Türkiye'nin çok borcu var abi diyen kesim. Şimdi çokluk kavramı çok göreceli bir kavram. Kime göre, neye göre? Bir şeyin muhatabına göre azlık ya da çokluk kavramı tanım değiştirir. Muhatabın içinde bulunduğu koşullara göre az ya da çok kendi içinde yeniden tanımlanır. Peki ülkeler düzeyinde değerlendirirken bu göreceliliği ortadan kaldırıp nasıl bir değerlendirme yapabiliriz? Şöyle, Türkiye'nin toplam gelirine bakarız, bir de toplam borcuna bakarız. Toplam geliriyle toplam borcunun arasında nasıl bir denge var onu gözlemleriz. Ondan sonra da az mı çok mu karar verebiliriz. Değil mi? Çok basit. İşte bütün dünya bir borcun bir ülkeye göre, bir ekonomiye göre az mı ya da çok mu olduğunu bu şekilde ölçüyor ve ona göre karar veriyor. Türkiye'nin milli geliri ne kadar? Yaklaşık 750 milyar dolar seviyelerinde. Peki Türkiye'nin net dış borcu ne kadar? 260-270 milyar dolar seviyelerinde. Şimdi oranladığımız zaman şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Türkiye'nin borcu toplam gelirinin 3'te 1'i kadar. Şimdi şöyle düşün. 6.000 lira tutarında aylık gelirin olduğunu varsayalım. 2.000 lira da borcun var. Soruyorum sana, senin borcun çok mu az mı? Tabii ki de az. Gel bir de ülkeler bazında kıyaslayalım. Japonya'nın borcu milli gelirinin neredeyse 3 katı kadar. İtalya'nın, Fransa'nın, Amerika'nın, İngiltere'nin borcu milli gelirinin 1,5 katı kadar. Yani kıyasladığımız zaman Türkiye'nin net dış borcu diğer ülkelere nazaran gayet iyi durumda. Norveç, Danimarka, İsveç, Finlandiya, İsviçre ve Hollanda gibi güçlü ülkelerle kapışır diyebiliriz. Çünkü Türkiye'nin borcunun milli geliri oranı bu ülkelerdekinden bile düşük. Şimdi ne yaptık? Borcun milli gelir içerisindeki orana bakarak Türkiye'nin borcunun yüksek mi ya da az mı olduğunu hesaplayabilmiş olduk. Bir de ikinci bir yaklaşım var. Kişi başına düşen borç miktarı. Gel bir de bu tabloya bakalım. Türkiye kaçıncı sırada biliyor musun? 27. sırada. Üstünde 26 tane daha ülke var. Bu 26 tane ülke de öyle Gamboçya, Mamboçya böyle 3. dünya ülkeleri değil ha. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, İtalya, Fransa, aklına gelebilecek bütün gelişmiş ekonomiler yer alıyor. Bir diğer husus ise borç büyüklük göstergesidir. Nasıl mı? Şöyle. Dünyanın en güçlü ekonomisi, dünyanın en fazla borcu olan ekonomisidir. Al bunu genişlet. Dünyanın en büyük şirketi en fazla borcu olan şirkettir. Dünyanın en zengin futbol kulübü, dünyanın en fazla borcu olan futbol kulübüdür. Şöyle düşün, bir masada Bill Gates ve üniversiteden yeni mezun olmuş kuzeninle masada oturuyorsunuz. İkisinin de 1 milyon dolara ihtiyacı olduğunu varsayalım. Sen de zengin bir adamsın, varlıklısın yani. 1 milyon dolar birisine borç verdiğin zaman sana koymayacak. Hangisine borç vermeyi yeğlersin? Bill Gates'e değil mi? Çünkü Bill Gates dünyanın en zengin adamı. Çünkü Bill Gates'in hanı var, apartmanı var, yatı var, katı var. Çünkü Bill Gates'in şirketi dünyanın en büyük ve en zengin şirketi. Ne oldu şimdi? Güçlü olan, parası olan çok daha rahat borç bulabiliyormuş değil mi? Bak, ahlaki olarak doğru olan budur demiyorum. Borç vermenin doğası budur. Yani böyledir. Şimdi bir ülkenin borcunun az mı ya da çok mu olduğuyla ilgili kıyaslamalarımızı yaparken nelere değindik? 1. Borcun toplam milli geliri oranına baktık. İkincisi, kişi başına düşen borç miktarına baktık ve hesapladık. O listeye göre Türkiye'nin konumuna baktık. Üçüncü olarak neye baktık? Borcun aslında bir prestij, bir büyüklük göstergesi olduğuna değindik değil mi? Hani avukat kuzeninle Bill Gates arasında kime borç verip vermeyeceğinle ilgili kaldığın aralıktan bahsediyorum.
He. Ha?
Sana geldim.
Bana niye geldin onu anlayamadım.
Senden 30 bin lira borç istemeye geldim.
Kaç bin lira?
30.
Peki, şimdi dördüncü maddeye gelelim. Nedir bu dördüncü madde? Şu, borcun ne kadarı devletin? Yani Türkiye'nin net dış toplam borcunun ne kadarı devlete ait? Burada da bir kıyaslama yapmamız gerekiyor. Eskiden nasıldı, şimdi nasıl diye. 90'lı yıllarda Türkiye'nin net dış borcunun yaklaşık olarak %70'i kamunundu, %30'u da özel sektöründü. Şimdi bunu somut yuvarlak rakamlarla tekrar yeniden örnekleyelim. Eskiden 100 milyar dolarlık bir borç varsa bunun 70 milyar doları kamunun yani devletin, 30 milyar doları da özel sektörünmüş. Fakat günümüze geldiğimizde bu 100 milyar dolarlık borcun 70 milyar doları özel sektörün, 30 milyar doları da kamunun yani devletin. Yuvarlak rakamlarla resim daha netleşti değil mi? Ha. Neymiş? Borcun aslan payı eskiden devletinmiş fakat günümüzde özel sektörün. Peki özel sektör ne yapıyor da bu kadar borcu var?
Süpermen araba ne oldu? Her şeyde anlaştık. Parayı yarın alıyorum. Araba nerede? Müşteride. Para nerede? Yarın verecekler. Araba nerede? Müşteride. Para nerede? Yarın verecekler.
Şirketler bir projeye başladığında o projeye borç alarak, yani tırnak içerisinde proje finansmanı diyorlar ama özünde borçtur bu. Borç alarak başlarlar. Dünyanın her yerinde orta ya da büyük ölçekli bütün işletmeler projelerini borçla finanse etmeye çalışırlar. Bu yaklaşım aslında çok rasyonel bir yaklaşım. Yani eleştirmiyoruz burada. Ne yapıyor bu şirketler? Yani özel sektördeki holdingler, bankalar, irili ufaklı bir sürü şirket ellerindeki nakdi en etkin şekilde kullanmaya çalışıyorlar. İşte bu nedenle projenin çok küçük bir kısmını öz kaynakla finanse ederken büyük bir kısmını da dışarıdan buldukları borçlarla finanse etmeye çalışırlar. Böylelikle ne yapmış olurlar? Projenin finansman yükünü ellerindeki nakdin üzerine değil de projeden elde edilecek gelirin üzerine yıkmış olurlar. İşte o etrafında gördüğün bütün yatırımlar, oteller, alışveriş merkezleri, özel üniversiteler, hastaneler hepsi tırnak içerisinde proje finansmanıyla yani özünde borçla yapılıyorlar. Peki bunlara borç verenler neye göre borç veriyor? Yani her elini kolunu sallayan, her isteyen gidip bu borcu alabiliyor mu? Tabii ki getirdikleri nakdi ya da gayri nakdi teminatlara bakıyorlar. Projeye bakıyorlar. Hani bu proje feasible mı değil mi? İşte ona göre bu arkadaşlara borç veriyorlar ya da vermiyorlar. Ha, borç verirken de tamamına borç vermiyorlar. Yani yaklaşık olarak %20'sini 25'ini borç isteyen tarafın finanse etmesini istiyorlar. Ki onun da taşın altında elinin olduğunu görmek ister. Yani parası var mı yok mu ona bakar. Özel sektöre bu kadar borç verildiğine göre demek ki bu bankaların, holdinglerin, şirketlerin borçlanabilmek için yeterli teminatları var. Yaptıkları yatırımlar bu borçları ödeyebilecek seviyede. Ülke ekonomisi bunların borçları temerrüde düştüğünde tahsil edilebilecek bütün garantileri sağlıyor. İşte bu büyüklük göstergesi.
Bir de gözden kaçırmamamız gereken çok önemli bir husus var. Özel sektörün bu miktarda borçlanmış olması piyasada bu denli yatırımların artmış olmasının temel somut göstergesi. Yani bu yatırımlar gerçekleşmiş, ekonomi büyümüş, istihdam artmış vesaire. Şimdi borç üzerinden hamasi edebiyat yapanları gördüğünde açıyorsun bu videoyu, teker teker bu kalemlerin hepsini anlatıyorsun. Üşenmeden, sıkılmadan tane tane. Yalan bilgi çabuk yayılıyor malum. Bizler doğrunun, hakikatin yayılması için çaba göstereceğiz. Zaten bizi ekonomik olarak da ileriye taşıyacak olan yaklaşım da budur. Vesselam.